Hadi muhtar, başla anonsa.
Muhterem Uzun Kavak köylüleri, şirketimiz arsa fiyatlarını yüzde yirmi arttırmıştır. Ayrıca Numan Ağa'nın büyük fedakarlıklarla yetiştirdiği koyunlardan da birer adet hediye olarak verilecektir. Vur davulcu davulu!
Oo, getir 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 buraya.
Getir bakalım, getir.
Dur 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 dur.
<laughs> At şuraya imzanı bakayım. Heh. Tamam. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Güle güle.
Vay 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 maşallah maşallah.
Oo, <laughs> getir bakalım.
Dur dur dur.
Ha, şöyle. At şuraya imzanı. Tamam, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun hemşerim, hayırlı olsun.
Bitlis'te beş minare, beri gel olan beri gel, yüreğim dolu yare, beri gel olan beri gel, İsterim yana gelem, beri gel olan beri gel, cebimde yok beş pare, beri gel olan beri gel, beri gel olan beri gel. Haydi!
Numan Ağa bayram geldi.
Sen bayram bana bırak, onu ben idare ederim.
Gel hele, gel hele. Ver elini bitirelim şu işi ha.
Bitirelim be Numan Ağa.
Aslında ben seni çok severim.
Onun için mi evinden kovdun beni? Şeker kutusunu başıma fırlattın.
Canım, kasap sevgiyi pöstekiyi yerden yere vururmuş. <laughs>
Şimdi de beni mi yerden yere vuracaksın?
Yok ya, şu geçmişi unutalım.
Unutalım.
Gel şuna bir imza at da bitirelim şu işi.
Tamam, atarız Numan Ağa.
Sana tam dört misli para vereceğim, hem de peşin.
Anlamadım.
Fiyatı az mı buldun? Tamam. Beş bin lira metresi, oldu mu?
Zeynep'in metresi mi?
Ne Zeynep'i? Neler diyorsun sen Bayram? Ben arazinden bahsediyorum.
Ya ben de düğünden konuşuyorsun. Zeynep'i vereceksin sanmıştım be Numan Ağa.
Canım, o, o iş böyle ayaküstü konuşulur mu? Her işin bir erkanı, edebi vardır ya.
Yok Numan Ağa. Ben işi erkanıyla, edebiyle tam on beş kere yaptım.
Biliyorum, biliyorum, affet. <laughs>
Beni en son kovuşundan beri bir daha kızını istemeye tövbe ettim. Bundan sonra artık siz gelip beni isteyin.
Yani kız tarafı erkek isteyecek ha? Peki ya şu tarlaların?
Hele benim işim olsun, senin işini sonra düşünürüz. Hadi eyvallah.
Bu adam adam değil, keçi. Bu kadar inatçı insan görmedim yahu.
Sarı kavaklı vatandaş, ıvıra zıvıra aldanma. Boz Sait Ağa'nın oyununu, bas imzayı, al Numan Ağa'nın koyununu.
Size demedim mi acele ettiniz diye? Bak Numan Ağa fiyatı arttırdı.
İyi ama bu tarafın hediyeleri var. Farkı telafi etmez mi?
Ama koyun daha kıymetli değil mi? Aa bak bak bizim eskici Yusuf'a kapmış bir tane geliyor. <laughs> Hay maşallah. <laughs>
O koyun nereden çıktı?
Araziyi Numan Ağa'ya sattım. Üstüne koyun veriyor. Öyle karar verdim.
Bize verdiğin imza ne olacak?
Hmm. İptal ederiz.
Lan Walkman!
Hediyeniz olsun. Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Numan Ağa kesenin ağzını açtı. Haberiniz ola. Bana bu koyunu verdi. Ben de bastım imzayı.
Bak gördünüz mü? Helal olsun vallahi Numan Ağa'ya. Bu gidişle bizim ağayı bastıracak.
Numan Ağa şehirde ne yapacak koyunları? Elinden çıkarıyor işte.
Sahi yahu. Biz de yakında şehre göçeceğiz. O zaman ne yapacağız hayvanları?
Dur yavrum, dur, dur. Pazara gidip elden çıkarmak lazım.
Ha, yarın pazarda ucuz bucuz satalım hayvanları.
Hı. Doğru.
Besleyemeyiz, başımıza dert olur.
Haklısın.
İşler iyice karışmaya başladı. Bu yarış nereye kadar sürecek bakalım. Sonu hayırlı olsun. Kahve de içer misin oğlum?